Her şeyi anlatacağım. Benim babam. Ali? Ali evde misin? Benim babam var ya. Benim babam çok kötü biri.
En son o silahı oğlunu öldürenlerden intikam almak için almıştın eline.
Efendim, Ali Hüroğlu geldi.
Fazla vaktim yok. Bana o kumpası kuranlar kimmiş? Öğrenebildin mi?
İsmi veririm ama yakalayınca adamı bize teslim edeceksin.
Ben gerekli sorgulamayı yaptıktan sonra size teslim ederim. Ona sormam gereken şeyler var. Kardeşimle ilgili bir şeyler biliyor olabilir. Söyle, kimmiş?
Çağan'ı hatırlıyor musun?
Çağan. Çağan Keskin. 9 yıl önce bir operasyonla yakalanmıştı.
Bu kadar mütevazı olma. Tek başına yaptığın operasyonda onca adamıyla suçüstü yakalayıp polise teslim ettiğin adam işte.
O mu yapmış? Ama neden? Onca yıl sonra.
Ali, bu adamlar sırtlan gibidir. Unuttuklarını zannederiz ama asla unutmazlar. Bir fırsat kollarlar intikam almak için.
Çağan neden Sevda'nın kardeşini kullanmak istesin ki? Tesadüf müydü yani tüm olanlar?
Onu da sen sorarsın. Bak, yarın bu adreste olacak. Ali, daha önce de söylemiştim. Geçmişin asla senin peşini bırakmaz. Bu ne ilk ne de sonuncu olacak. Vaktiyle kimin tekerine çomak soktuysan intikam için zaman kolluyor olacaklar.
İstedikleri kadar kollasınlar Kurt Bey. Sen merak etme. Bize hiçbir zaman Allah'ın bizim için yazdığından başka bir şey isabet etmez.
Ali! Neredeydin? Babama mı gittin? Yoksa...
Niye babanın yanına gideyim Sevda? Sehpanın üzerine not bırakmıştım. Okumadın mı?
Ne notu?
Küçük bir işim var, hemen döneceğim.
Görmemişim. Ne işiymiş bu?
Boş ver.
Ne demek boş ver Ali, söylesene.
Biriyle buluştum. Sinan'ı vuran tetikçiyi kimin tuttuğunu öğrenmek için. Sevda, ne bu halin? İyi misin sen?
İyiyim. Sadece böyle bu şekilde geldiğim için özür dilerim. Kim bilir neler saçmaladım. Neler söyledim?
Anlatacağım her şeyi sana dedin. Çok önemli söyleyeceklerim dedin. Mutlaka anlatmam lazım dedin. Bir de babam yaptı dedin.
Babam ne yaptı dedim?
Onu söylemedin. Sonra başka konulara geçtin.
Nasıl başka? Ne dedim?
Boş ver.
Ya ne demek boş ver? Söyler misin lütfen?
Ya kendinde değildin Sevda. O yüzden önemli değil.
Olsun. Benim için önemli. Ne söylediğimi bilmek istiyorum. Hadi.
Seni seviyorum.
Nasıl? Yani şimdi sen beni seviyor.
Hayır, hayır. Sen öyle dedin işte. Ne dedim dedin ya.
Ha. Bayağı saçmalamışım. Değil mi?
Evet.
Kusura bakma. İnsan öyle alkolün etkisiyle bazen ne dediğini bilemiyor.
Önemli değil. Sevda, neden kaçıyorsun benden? Söyleyecek misin artık bana? Annenlerden olduğunu düşünmüştüm. Ama sadece bu değil. Başka bir şey var.
Sadece onların yüzünden Ali. Babamın yüzünden. Ben gidiyorum.
Sevda bak. Az kaldı. Kanıtlayacağım onlara her şeyi.
Kanıtlayacak bir şeyin yok Ali.
Sevda. Kızım.
Anne. Ne işin var senin burada?
Seni eve götürmeye geldim.
Benden uzak durun demedim mi size?
Sevda. Bak şimdi sırası değil bunların. Hadi eve gidiyoruz.
Hayır anne hayır. Ya sizin yüzünüzü bile görmek istemiyorum dedim. Niye anlamıyorsun?
Sevda.
Ay ucuz kurtulduk ucuz. Kim bilir biz de bu hallere düşecektik belki.
Anne ayıp, kadın duyacak şimdi.
Ay üzüldüm kadına ya. Ay yazık, Allah kimseye vermiyor.
Hadi kızım evimize gidelim. Yoruldum ben Meral, hadi.
Sevda. Bence haksızlık ediyorsun ailene.
Asıl haksızlığa uğrayan benim. Onlar değil.
Ne olursun. Ne olursunuz bırakın kızımı gelsin benimle.
Kimsenin beni alıkoyduğu falan yok. Ben buraya kendim geldim.
Tamam kızım bak her neyse. Hadi gidelim anneciğim.
Hayır dedim anne, hayır. Gelmeyeceğim. Nefret ediyorum sizden.
Sevda. Sen ne diyorsun? Annen o senin. Hayriye Hanım. Bakın Sinan'ı vurup suçu üstüme atan kimse onu bulacağım. Size masum olduğumu kanıtlayacağım.
Hiçbir şey kanıtlamana gerek yok. Yürü anne, gidiyoruz.
Sevda.